Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Salı günü oynanacak olan Şampiyonlar Ligi'nden Borussia Dortmund Atletico Madrid, Barcelona Paris Saint-Germain mücadelelerinin yanı sıra Euroleague'de play-in zamanı açılın. Sahne Anadolu Efes'in. Anadolu Efes, Virtus Segafredo Bologna, Maccabi Tel Aviv, Baskonya mücadeleleri yer alacak. N B A'de tablo belli oldu. Playoff, play-in eşleşmeleri tablo şekillendi. Avuçlarımız kaşınıyor şimdiden. Perşembe günü N B A'de play-in heyecanı başlanıyor. Katılda, katılda biz bu ayrıcalıkları sonuna kadar yaşayacağız. Katılda N B A özel kuponlarımız olacak. Özellikle platin üyeler en ayrıcalıklı üyelerimiz. Süper kasa sistemimiz var ki bu aya bence damgasını vuracak. Öyle umut ediyorum. Nisan kasamız var. Yine platin üyeler ve altın üyelerle paylaşılıyor. Bayramda herkese açık bir şekilde paylaşımlar yaptım. Kim, neyin, ne olduğunu gördü. Özellikle cumartesi günü şov yaptık diyebilirim tam anlamıyla. Ekranlarınıza kuponları tekrar tekrar yansıtmayacağım. Ama katılım ayrıcalıklarını paylaştığım, Nisan ayı özel ayrıcalıklarını paylaştığım şöyle kısa iki dakikalık bir video var. Onu izleyelim. Sonrasında gündemimizi konuşalım. İki kupon oluşturalım. Bir yere ayrılmayın, burayı atlamayın. Yeni bir aydan selamlar. Ben Okbasket. Nisan ayında katıl ayrıcalıklarında önemli değişiklikler yaptık. Videomuzda sizlere kısaca ayrıcalıklarımızı tanıtacağım. En büyük yeniliğimiz süper kasa olacak. Platin üyelerin erişebileceği süper kasa sisteminde ay boyunca toplamda kırk beş paylaşım yapmayı öngörüyorum. Süper kasada oran gözetmeksizin yüksek güvenli kombineler paylaşılacak. Kasa sistemimizde ilerleyiş bu kez yarım martingale şeklinde değil, güven seviyesine göre belirlenen birimler ile olacak. Temel hedefin ay sonunda kırk beşinci kuponun sonuçlandığında kârda olmak olduğunu unutmadan, kazanma ve kaybetme psikolojilerini de doğru yürüterek adım adım ilerleyeceğimiz bu sistemi oluştururken, kuponun içerdiği karşılaşmalarla ilgili kısa kısa görüşler de belirterek tercihlerin nedenlerini açıklamaya gayret edeceğiz. Tekrar vurgulayalım. Süper kasa sadece platin üyelere özel bir ayrıcalık olacak.
Aylık kasa sistemimiz ve N B A kasası sistemimiz de devam ediyor. Yarım martingale şeklinde ilerlediğimiz ve yirmi kupona indirgemeyi planladığım Nisan ayı kasasına platin üyeler ve altın üyeler erişebilmekte. N B A kasası sistemimiz de yine platin üyeler ve altın üyelere açık olacak. Ayrıca platin üyelerimizin videolara erken erişim, platin teklilere erişim gibi ayrıcalıkları da olacak. Ayrıcalıklar azalmayacak, artacak. Günün basketbol menüsü, N B A menüsü, Euroleague menüsü gibi paylaşımlarımız ise platin üyeler ve altın üyelerinin yanı sıra N B A ile Euroleague özel paket sahiplerine de açık olacak. Bir karşılık beklemeden biz sana destek olmak istiyoruz diyen dostlar ise gümüş üyelik veya bronz üyelik paketi edinerek içeriklerimi üretmem ve kendimi geliştirmem için bana destek olabilir. Bu arkadaşlarımıza da zaman zaman ufak da olsa ayrıcalıklar sağlamaya çalışacağım. Tekrar vurgulayalım. En ayrıcalıklı, en avantajlı üyelerimiz yine platin üyelerimiz olacak. Vermiş olduğunuz, vermiş olacağınız destek için teşekkür ediyorum. Durumu müsait olan dostları katıla bekliyorum. Katılda cumartesi hem süper kasa hem Nisan kasası. Pazar günü hem süper kasa hem Nisan kasası kazandı. Peş peşe kazandık, kazançlara doyduk. Her neyse gündemimize girelim artık. Dortmund Atletico Madrid maçıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Serinin ilk ayağında İspanya'da Atletico Madrid evinde iki birlik galibiyetle sahadan ayrılmayı bilmişti. Dortmund her ne kadar geçmiş yıllardaki böyle yıldız oyunculara sahip olmasa da Adeyemi ve Jadon Sancho var takımda. İki önemli kanat oyuncusu. Reus sonradan giriyor biraz daha böyle seksende yetmişlerde giriyor artık, yaşı da ilerledi ama Adeyemi'nin hızı gerçekten çok önemli bir kuvvet Dortmund'un hücumlarında. Sancho her ne kadar potansiyelini yakalayamasa da Manchester United macerası başarısız olsa da Dortmund'a geri döndü ve takımın sağ kanattan akınlarına şekil veriyor. Adeyemi de sol kanattan. Kanatları gerçekten çok güçlü Dortmund'un. Ben bu maçta kornere yöneleceğim. sekiz buçuk korner üst tercihim mevcut. Dortmund kaynaklı bol kornerli bir mücadele bekliyorum. Barcelona Paris Saint-Germain karşılaşması yirmi iki sıfır sıfırda başlayacak bu mücadele. Serinin ilk ayağında Parc des Princes'te oynanan maçta Barça üç ikilik galibiyetle sahadan ayrılmayı bilmişti. Aslında iyi de oldu. Barcelona son yıllarda bir UEFA Avrupa Ligi takımı haline bürünmüştü adeta. E onları çeyrek finallerde, yarı finallerde izlemeyi özledik gerçekten. Paris Saint-Germain'de o Messi'li, Neymar'lı yüksek maaşlı bütçeli takımını dağıttıktan sonra şimdi Dembele'ye güveniyor, Mbappe'ye güveniyor ama Mbappe ile Luis Enrique'nin arasında sular durulmuyor.
İşte Enrique onu oyundan aldıktan sonra, patron benim mesajını verdikten sonra Mbappe sahayı terk etmişti. Sonrasında Clermont maçında da Mbappe yedek kaldı. Maç bir bir ile sonuçlandı. Her ne kadar Fransa Ligi'nde Paris Saint-Germain'in şampiyonluğuna neredeyse kesin gözüyle bakılsa da Mbappe'nin ayrılacağı da kuvvetli ihtimal. Büyük ihtimalle Real Madrid yolunu tutacak sene sonunda. Bu da tabii Arda Güler için kötü bir gelişme. Orada sağ kanat, orta saha, ya pozisyonlarda o kadar çok oyuncular var ki Arda Güler'in de süre alması zor gerçekten. Ancelotti'yi de anlamak lazım veya Ancelotti giderse işte yerine gelecek teknik direktörü de anlamak lazım. İşi zor. Açıkçası bu karşılaşmada Paris Saint-Germain'in kaybedecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Barça'nın da maç başında özellikle Rafinha ile savunma arkasına sarkarsa erken bulacağı bir gol ile maçın kilidini daha da açacağı görüşündeyim. Ki Rafinha Parc des Princes'teki, Paris'teki karşılaşmada maça damga vuran isimdi. Ben bu karşılaşmada bol gol bekliyorum. iki buçuk gol üst görüşüm mevcut. Alternatif arayanlar üç buçuk üste yönelebilir. Futbol maçları ile ilgili görüşlerimiz bu şekildeydi. Geçelim günün basketbol gündemine. Maccabi Tel Aviv Baskonya maçıyla başlayalım, ardından temsilcimiz Anadolu Efes'in Virtus Bologna sınavına değiniriz. Türkiye saatiyle yirmi çift sıfırda başlayacak Maccabi Tel Aviv Baskonya mücadelesi. Stark Arena'da oynuyor Maccabi Tel Aviv bildiğiniz üzere maçları. Maccabi'nin bu maça gelmesi de aslında sıkıntılı gibiydi bu malum savaş olayları nedeniyle ama sular biraz durulunca Maccabi seyahatini tamamladı. Play-in için Sırbistan'a, Stark Arena'ya gelmeyi başardı. Baskonya'da Marcus Howard bu sezon boyunca zaten çok formdaydı. Hala çok formda. Breogan karşılaşmasında ligde, İspanya Ligi'nde son saniye basketiyle takımını galibiyete taşıdı ki el üstü üçlüyü o kadar kolay göstererek atıyor ki. Marcus Howard'ın ilerleyen yıllarda bu sezon Nigel Hayes Davis'in kırdığı elli sayılık bir maçta en çok sayı kaydeden oyuncu rekorunu da kıracak potansiyelde olduğunu düşünüyorum eğer Euroleague'de kalırsa. Çok büyük bir skor potansiyeli gerçekten Marcus Howard. Keşke Efes Darius Thompson yerine Marcus Howard'ı geçtiğimiz sezonun sonunda transfer etseydi. Ne olurdu acaba Larkin Howard ikilisi bir arada oynayınca? Yani bunu da insan düşünmeden edemiyor. Kataş'ın ekibi Maccabi Tel Aviv yüksek tempolu oynayan bir takım, her ne kadar kadrolarında yıldız isimler olmasa da. Baskonya ise Howard ve Chima Moneke'nin liderliğinde bu sezon özel bir yıl geçiriyor. Playoff'a kalmak istiyor ve Final Four kapısını aralamak istiyor. Tabii işleri zor. Ben bu maçta yüksek skor, yüksek tempo diyorum. Seyircilerin de biraz kısmen az olduğu mücadeleler tabii Maccabi'nin ev sahipliğinde oynanan karşılaşmalar. Maccabi evinde oynamadığı için, İsrail'de oynamadığı için maçları. Bu karşılaşmada umuyorum ki Baskonya kazanır ve Anadolu Efes Bologna'yı mağlup ederse Maccabi ile seyircisi, seyirci baskısı biraz daha az olan bir karşılaşmada kazanır ama mücadele eder ama ben bu maçta üste yöneleceğim. <laughs> Öncelikle karşılaşmayla ilgili görüşümüzü söyleyelim temennimizden önce.
yüz altmış beş yüz altmış altı buçuk baremlerinin açılacağını düşünüyorum. Baremlerin yüksek olacağını düşünüyorum ama yine de üst tercihi ön planda denenebilir. Anadolu Efes Virtus Segafredo Bologna mücadelesi. Sinan Erdem'de yirmi bir sıfır sıfırda kapalı gişe oynanacak bu karşılaşma. Temsilcimiz Anadolu Efes playoff'a son bileti almak, sekizinci takım olmak istiyor. Ve yol önce Bologna karşılaşmasından sonra da Maccabi Baskonya maçının mağlubinden geçiyor. Sonrası daha da zor. Son şampiyon Real Madrid'le, bu sezonun flash takımı Real Madrid'le playoff'ta karşılaşacak eğer Anadolu Efes oraları geçebilirse ve yolu da finale kadar yükselebilirse muhtemelen Panathinaikos'la kesişecek ki orada da Ergin Ataman var. Anadolu Efes'in mütevelli heyeti üyelerinden Ergin Ataman. Hikayelerle dolu bir sezon olur gerçekten Anadolu Efes için. Son nefeste play'ine adım atmışken finalde Ergin Ataman'ın takımıyla karşılaşmak. Tabi buralar biraz daha işin hayal noktası. Efes'in öncelikle playoff'a kalması zor. Sonrasında Real Madrid elemesi zor. Final Four'da işler biraz daha karışık. Her neyse. Tabi ilk maçta Virtus Bologna karşısında rüzgarı da arkasına almış olan ve formda olan Anadolu Efes'in ben maça hızlı başlayacağını düşünüyorum. Bologna'yı en azından geçip şu play-in finalini göreceğimiz görüşündeyim. Orada rakip de önemli tabii ki. Ben bu karşılaşmada Efes'in hızlı başlayacağı görüşündeyim. İlk yarı bir tercihim mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.